Cointral.com beklenenden fazlası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Yeni yatırımcılara defalarca siz dolar almayın, altında, dolarda, gümüşte makul bölgeler gelmeden girmeyin uyarılarımı yapmıştım. Kulak asan oldu, asmayan oldu ama makul bölgelere gevşemeler eninde sonunda geldi. Piyasalar allak bullak, çok sıkıntılı bir hafta sonunu geçirdik. Önce Biden başkanlığı kesinleşti ki beklentim dahilinde bir haberdi bu, biliyorsunuz. Trump'ın biletinin kesildiğinin uzunca bir süre önce farkındayım. Bu konuda kapitalistlerin artık Trump'ı istemediğini satır aralarından çıkarıp önünüze servis etmiştim. Mesela bakınız şu videoya.
Duruş göstermeli herkes. Ama burada şu an Amerika'da kırmızı alarm seviyesindeyken ülkede kaos ortam hakimken çok büyük bir şirket, yani en bilinen şirketlerinden biri Nike, bu sloganlarla açık bir şekilde eylemlere, protestolara destek verdiklerini ilan ediyorlar. Kapitaller kuşkusuz Trump'ı istemiyor. Trump ya sistem değişecek, ya yöneten değişecek ya da eski dünya düzeni bitecek.
Şimdi Trump'ı şutladılar, Biden'ı getirdiler. Akabinde Merkez Bankası Başkanı görevden el çektirildi ve son olarak da Maliye Bakanı Berat Albayrak Instagram hesabından istifa haberini yayınladı. Saatlerce onaylama adına açıklamalar gelmedi. Haberlerini bekledik. Bu da ayrı bir sıkıntı. Dolarda beklediğim düzeltme geldi. Ben 19'una kadar yapılacak bir faiz hamlesiyle bu hareket gelir demiştim. Faiz hamlesi henüz gelmedi ama beklediğim tarih aralığında, yani bu 2 hafta içinde bu hamlenin olması gerektiği ve bu hamlenin de 7.88 bandına gevşeme getireceğini anlattım. Tek gerçekleşmeyen beklentim şu anda faiz ama beklediğim fiyatlar geldi. Esasen faiz gerçekleşmedi demek de çok doğru olmaz. Merkez Bankası, yeni Merkez Bankası Başkanı faizle alakalı aslında üstü kapalı bir açıklamada yaptı. Kur istikrarı sağlamak için elimizdeki imkanları kullanacağız dedi. 19'unda da toplantı var. Şu anda faiz artışını da fiyatlıyoruz. Aynı zamanda globalde de ons altında ve gümüşte de düşüşler var. Onun da fiyatlaması söz konusu. Doların da fiyatlaması söz konusu. Teknik analiz zaten bağırır dostlar. Dedim ya, ben teknik analize göre işlemlerimi yapıyorum. Analizlerimi yapıyorum. Temel seviyede haberleri de tahmin etmeye çalışıyorum. Ama sonuç olarak esas olan şey tekniktir. Yoksa o istifa etmiş, bu istifa etmiş bizi bağlamaz.
Ben çizgilerimi çizerim. Çizgilere riayet ediyor mu? Bizim planımıza sadık kalıyor mu ona bakarım. Dedim ya, dolarda aşırı alım bölgesinde ve satış gelecek. Hiç mazeret olmadan bile düşüş gelebilir. Bir düşüşün anatomisi de budur demiştim. Düşüşün anatomisini de anlatmıştım. Son 2-3 videoda bu ayrıntıları ince ince işledik. Aynen böyle oldu. Şimdi millet kara kara düşünüyor. Tepeden aldılar. Bu ne ki 10 olacak diyenleri dinleyenler 8.5'lardan aldı. Dur kardeşim sen acele etme diyen beni topa tutarak aldılar hem de. Şimdi dolarda beklediğim banda girdi. Ve artık faiz olsa da olmasa da bu banttan aşağıya benim beklentim yok. Çünkü bana göre faizi de fiyatlıyoruz şu anda. O 8.5'tan alanlar bile zarar etmeyecek ama makul bölgelerden alanların daha rahat edeceği kesin bana göre. Faiz artırımı da hala masada. İlaveten faiz artmazsa dolar daha da artacak. Daha da fazla artacak diye düşünüyorum. Faiz artarsa da çok bir şey değişmeyecek zaten. Onu şu anda fiyatlıyoruz. Benim beklenti ve rotalarımda zerre sapma yok. Her olayı net şekilde bilmemizin imkanı yok. Ben fiyat üzerinde analiz yapıyorum. Fiyatsal bazda analiz yapıyorum ama temel seviyedeki haberleri de değerlendiriyorum. Bizim için burada önemli olan, bizim için burada esas olan fiyattır. Biz fiyatları takip ediyoruz. Şuraya düşerse alırım, buraya düşerse alırım gibi. Önemli olan da zaten bu. Kimin istifa ettiğinden bana ne? Fiyat geldi mi ona bakarım ben. Altına bakalım. Aynı şekilde altında 490'lı seviyeler gelmeden yeni girişleri uygun bulmuyorum demiştim. Orada da bir gevşeme geldi. İşte benim için makul seviyeye giren bir ürün daha. Diyorum ya, fırsatlar asla bitmez. Sabırla bekleyenler her zaman fırsat yakalar. Beklediğim destek alanına gevşedi gram altında. Gram altında 600'lü seviyeler için önümüz açık diyorum. Fiyatlar tepe üstü çakılırken, fiyatlar tepe üstü düşerken ben bunu hala aynı şekilde söylüyorum. Bu gevşemelerde 490'lı seviyeler 485, 490, 495 benim için makul bölgedir. 478'in de önümüzdeki dönem içerisinde dip olacağını anlatmıştım. Yani bu bölgeden aşağıya gram altında bir düşüş beklentim yok demiştim. Ha, garantisi var mı buradan yükseleceğinin? Yok. Ama benim gibi makul seviyeleri arayan, makul seviyeleri kovalayan insanlar gün sonunda en az kaybeden azınlıkta oluyorlar daima. En kötü ihtimalle durumumuz bu oluyor. Çok şükür rotalarımızda bir sapma yok. Evvelce diplerden alan sakin karşılıyor düşüşleri. Hiç girmemiş olan ise fırsat buluyor böylece. Nasip de varsa hep beraber yeriz diyorum dostlar. Gaza getirme bende yok. En az kaybeden azınlıkların arasında olmaktır benim hedefim. Ülke bazında bu en az kaybeden azınlıkta olduğumuzda çok net. Altında ons altında da bir silkeleme var. Ons altında da bir hareket var. Ons altında gelebilecek ve gelmesi olan dönüş hareketiyle gram altındaki dev sıçramayı yeniden göreceğiz. Makul destek seviyelerini beklemek tamamen tercih meselesidir dostlar. Ons altında 1900'lü seviyelerin görülmesi, 1870-80'li seviyelerin görülmesi altını da cazip yapıyor. Dolardan daha cazip durumda hatta şu anda, onu da belirtmek isterim. Yatırımını ciddiye alan birey destekler dışında alım yapmaz, ketum olur.
Warren Buffett der ki alacağım şey çorap bile olsa fiyatının düşmesini beklerim. Selcoin Buffett da der ki istediğim yerden alamıyorsam almam. Gram altında ne diyorum? 600-650 bandına kadar önü net şekilde açık. Bu düşüşler benim beklentim dahilinde olan düzeltme hareketleridir. Sorun görmüyorum. Gram altın varlıklarımı ben ellemeden elimde tutmaya devam ederim diyorum. Gram altında en son dedim ki 478'den aşağıya bir düşüş beklentim yok. Aynen arkasındayım. Ben tavsiye vermiyorum dostlar ama burada dost meclisinde beyin fırtınası yapıyoruz. Hep birlikte ben anlatıyorum, sen dinliyorsun. Hep birlikte kendimize rotalar çiziyoruz. Kazanırsak ne ala diyoruz. Gram altının potansiyeli Mart aylarına kadar yükselişlere devam etmesi yönünde devam ediyor. Hiçbir majör şart bana göre önünü kesemez gram altının. Altının onsundaki yeni rally ise bizi gram altın tarafında yeniden uçuşa geçirecektir. Portföyleri ayarlarken de vade konusunda sıkıntı yaşayan birçok insan var. Sabırsız olan var, ben sabrederim diyen var. Şimdi şunu net olarak belirlemenizde fayda var. Ben uzun vadede olsa beklerim mi diyorsunuz? Yoksa orta vade alıp satıp yenisini beklemek için güvenli alanları tercih etmek mi niyetindesiniz? Eğer ben uzun vade beklerim diyorsanız ya da kendi üzerimden anlatayım. Ben uzun vade beklerim diyebileceğim bir yatırımım varsa fiyata bakmadan altın ve dolar alır kenara koyarım. İkisinde de orta vadede yükseliş beklediğim için en kötü şartta uzun vadede beni üzmez kenara koyduğum para. Ben böyle bakarım. Risk analizinizi yapacaksınız. Orta vadeli yatırımcı mısınız yoksa uzun vadeli mi yatırımcısınız? Buna bir bakmak lazım. Nedir uzun vade derseniz bir yıldan fazla süreye biçtiğim döneme uzun vadeli yatırım derim. Orta vade ise bir yılı geçmez. Kısa vade ise 1-2 aylık süreyi tanımlar maksimum. Anlatabiliyorum değil mi? Riskinize göre de ve de risk algınıza göre hareket etmeniz gerekli. Herkesin bakışı farklı dostlar. Herkesin beklentisi de farklı nihayetinde. Kimi düğün yapacağım diyor, kimi ev alacağım diyor, kimi araba alacağım diyor, kimi fabrika kuracağım diyor, kimi yurt dışına yerleşeceğim diyor. Herkesin beklentisi de farklı, herkesin vadesi de farklı. Portföyü sepet yapmak hayat kurtarır dostlar. Vade ne olursa olsun bunu unutmayın. Zaten unutsanız da ben sürekli bilinçaltınıza yerleştiriyorum ki unutamayasınız diye. Şimdi gümüşe bakalım. Ons tarafında yeni atakların gelmesini bekliyorum gümüşte. Makul dip alanlarına doğru indik. 6.20-6.50 bandı bana göre makul destek alanıdır. Fırsat alanıdır gümüş takip edenler için. Gümüşte 7 liralara kadar çıksak da 7,5-8 bandımız hedefimiz henüz gerçekleşmiş değil. Mart ayına kadar altın ile birlikte rüzgardan faydalanmasını beklediğim ürün gümüş.
Gayet iyi durumda. Ben düşüşlerden bir problem görmüyorum. Aksine fırsat olarak görüyorum ve yola devam diyorum. Gümüşün ons tarafında kısa vadeli hareketlerde gevşeme yaşanmasını da ayrı bir fırsat yaratıyor gümüşte. Gram gümüşten bahsediyorum. Tüm ürünlerde makul bölgedeyiz bana göre. Tepeden alanlara ve aldıranlara da selam olsun. Bugün değerlendirenler en azından en az kaybeden azınlıkta olacak. Gaza gelenlerden olmayacak. Onu da unutmayın. Orta ve uzun vadeli bekleyenler adına hem destek hem de alım fırsatıdır. Her düşüş alım fırsatıdır. Tam bu sırada altın kural devreye girer. Herkes alırken sat, herkes satarken al. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Yeni talihliyi video altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Kanalıma abone olmalısınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız 100 TL'de indirim kazanacaksınız. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de son videoda 14.800 desteğine dikkat çekmiştim. 4 saatlik periyotta bu destek altında 2 kapanış gelirse trend bozulur. Gelmezse bozulmaz demiştim. 4 saatlik tek kapanış oldu ama ikincisinde 14.800 üstünde kaldı. Prensiplere göre hareket edince çizgiler daha da berraklaşıyor. O zaman yükseliş trendi devam eder elbette. Bu seviye altında 4 saatlik 2 kapanış gelirse görünüm bozulur. Gelmediği müddetçe trend yukarı doğru zorlamaya devam edecektir. Hedef artık 17.000'ler olmalı diyorum. Altcoin'lerde Ethereum çokça teknolojisine vurgu yaptığım demirbaş. Gerisi ıvır zıvır. Demirbaş birkaç tane coin var. Gerisi evladiyelik minik miktarlarla denenebilir ancak. Yüklü yatırım yapmam ben. Bitcoin'den başka da kral tanımam. Dünyanın içinden geçtiği bu enflasyonist ortamda yıldızı parlamaya devam edecektir Bitcoin'in. Çünkü o enflasyona tepki olarak doğmuş bir üründür. Hacklenemez, yok edilemez, üçüncü bir aracı olmaksızın para transferi yapabileceğiniz bir üründür. Ve en önemlisi kitle kabulü görmüş bir üründür. Kitlelerin benimsemesi onu daha da yüceltecek. Zira 21 milyon Bitcoin adedi var. Dünya nüfusunun aynı anda Bitcoin sahibi olmak istediği bir ortamda kişi başına düşecek olan Bitcoin 0.002 gibi bir rakama tekabül ediyor. Arzının ne kadar kıt olduğunu anlatmaya çalışıyorum tabii ki. Herkes Bitcoin sahibi olmak isteyecek gibi bir fikir beyan etmiyorum. Bitcoin'de yükseliş trendi devam ediyor dostlar. Yükseliş beklentim de devam ediyor. Altcoin'lerde dolar bazlı peşinden ufak ufak gelmeye devam ediyor. Ama ben şimdilik sadece Bitcoin diyorum. Hala Bitcoin diyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.
Cointral.com beklenenden fazlası.